Herkese merhaba, Eğitim Merdiveni'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere istasyon tekniğinden ve sanal istasyon tekniğinden bahsetmek istiyorum. İstasyon tekniği, öğrencilerin işbirliği halinde her istasyonda önceki grubun çalışmalarına devam etmelerini, başlanmış işe katkı sunmalarını gerektiren bir öğrenme tekniğidir. Çok sayıda faydasından bahsedilebilir. Teknik, öğrencilerin derse aktif katılımlarını sağlar. Öğrencilerde iletişim ve işbirliği becerileri geliştirir. İçinde yer alan farklı türdeki etkinliklerle öğrencilerin farklı zeka türlerine hitap eder. Yine içinde barındırdığı farklı türdeki etkinliklerle öğrencilerin sağ ve sol beyinlerinin gelişimine katkıda bulunur. Yaratıcı düşünmeyi geliştirir. Öğrencilerin derse karşı olumlu tutum geliştirmelerine de yardımcı olur. Bazı örnek uygulamalar üzerinden açıklamak istiyorum tekniği sizlere. Biz bu uygulamayı 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde çevremi temiz tutarım konusunda temiz ve düzenli olmaya özen gösterir kazanımında uygulamıştık. Uygulama ortalama 25 dakika sürdü. Öncelikle öğrencilere istasyon tekniği açıklanır ve daha sonra istasyonlar oluşturulur. Biz burada 4 istasyon oluşturduk. İstasyon sayısı kazanımın yapısı ve özellikleriyle ve sınıf mevcuduyla alakalı bir durum. Kalabalık sınıflarda daha fazla istasyon oluşturmak gerekebilir. Ama ben 3 ya da 4 istasyonun ideal olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kalabalık sınıflarda bu 5 de olabilir ama daha fazla istasyon oluşturulması sıkıntılar oluşturacaktır. Birinci istasyonda akrostiş tekniğine göre Temiz Çevre isimli şiir yazma görevi verildi öğrencilere. İkinci istasyonda temiz çevre ile ilgili resim yapma, üçüncü istasyonda temiz çevre ile ilgili slogan oluşturma, dördüncü istasyonda ise Kirlenen Dünya isimli dramayı canlandırma görevleri oldu öğrencilerin. Daha sonra istasyonlara önceden hazırlanmış materyaller konulur ve sınıf gruplara ayrılır. Bizim burada 4 istasyonumuz olduğu için öğrencileri de 4 gruba ayırdık. Gruplarda kişi sayısının 5 ila 7 arasında olmasının ideal olacağını düşünüyorum. Daha fazla öğrenci uygun olmayacaktır. Gruplar istasyonlarda 4'er dakika kalırlar. Bu süre 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika olabilir. Ama ben 5 dakikanın üzerinde olmasını önermiyorum. Çünkü ilk gelen grup verilen görevlerin büyük bir kısmını yapıyor. Diğer gruplara çok fazla iş kalmıyor. O yüzden 5 dakikayı aşmamanızı tavsiye ediyorum. Süre bittiğinde saat yönünde olmak üzere gruplar diğer istasyona geçerler. İstasyona yeni gelen grup bir önceki grubun bıraktığı yerden çalışmaya devam eder. Her grup tüm istasyonları gezdikten sonra Gruplar tahtaya kalkarak ürünlerini sınıf arkadaşlarıyla paylaşırlar. Burada önemli bir nokta, gruplar tahtaya kalkıp ürünlerini paylaşırken tüm grup üyelerinin orada bulunması oldukça önemli. Diğer bir uygulama 6. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde gerçekleştirildi. Konu hicret, kazanım ise Medine'ye hicretin sebep ve sonuçlarını irdelerdi. Uygulama ortalama yine 25 dakika sürdü. 4 istasyon oluşturuldu. Birinci istasyonda hicret başlıklı akrostiş yazma, ikinci istasyonda hicretin sebeplerini listeleme, üçüncü istasyonda hicretin sonuçlarını listeleme, dördüncü istasyonda ise hicretle ilgili peygamberimize bir mektup yazma görevleri yer aldı. Diğer bir uygulamada 7. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde güzel ahlaki tutum ve davranışlar konusunda gerçekleştirildi. Uygulama bu sefer 20 dakika sürdü çünkü 3 istasyon vardı. Birinci istasyonda sevgi başlıklı şiir yazma, ikinci istasyonda sevgi ile ilgili kompozisyon yazma, üçüncü istasyonda ise sevgi ile ilgili hikaye tamamlama görevleri vardı. Gördüğünüz gibi çok farklı etkinlikler düzenleyebilirsiniz bu tekniği uygularken. Şiir, akrostiş yazma, hikaye yazma, hikaye tamamlama, drama yazma, drama canlandırma, kompozisyon yazma, resim, afiş oluşturma, slogan yazma, mektup yazma, benzerlik, farklılık bulma gibi siz daha farklı etkinliklerde oluşturabilirsiniz. Sınıf ortamında tekniğin nasıl kullanılacağını gördük. Peki uzaktan öğretimde, sanal ortamlarda istasyon tekniği kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Biz deneyerek başarılı bir şekilde uygulanabileceğini gördük. Size de nasıl uygulanması gerektiği konusunda bazı bilgiler vermek istiyorum. 6. sınıf Türkçe dersinde Çocuk Dünyası Oyunlar temasında şiir yazar, yazdıklarını paylaşır kazanımlarında bu uygulamayı biz gerçekleştirdik. Uygulama ortalama 20 dakika sürdü. Öğrencilere ilk önce istasyon tekniği açıklanır sınıf ortamında olduğu gibi. Biz platform olarak Zoom'u kullandık uzaktan öğretimde. Zoom'da 3 oda oluşturduk. Zoom'da nasıl oda oluşturulur? İnternette çeşitli videolar var bu konuda. Bunları izleyerek kolayca bu işi yapabileceğinizi düşünüyorum. Her odayı bir istasyon olarak düşündük. Yani her oda bir istasyon olarak görev yaptı ve 3 istasyonumuz oldu. Birinci istasyonda kavram havuzunu kullanarak birinci oyuna yönelik şiir yazma görevi oldu öğrencilerin. Bu etkinlikten hemen önce öğrenciler kavram havuzlarını kullanarak oyunlar yazmışlardı. Burada da bu oyunlara yönelik şiir yazma görevleri oldu. İkinci istasyonda ikinci oyuna yönelik şiir yazma, üçüncü istasyonda ise üçüncü oyuna yönelik şiir yazma görevleri yer aldı.
Öğrenciler daha sonra gruplara ayrılıyorlar. Bizim 3 istasyonumuz olduğu için öğrencileri de 3 gruba ayırdık. Burada önemli bir nokta, gruplara ayırma Zoom tarafından otomatik olarak da yapılabilir, öğretmen tarafından manuel de yapılabilir. İkisinin de bazı sınırlılıkları var. Zoom tarafından otomatik yapıldığında öğrencilerin hangi gruplara gideceğine karar veremiyorsunuz. Heterojen bir dağılım olmayabilir. Öğretmen tarafından yapıldığında biraz zaman alıcı olabilir. O yüzden iyi planlanması gerekir. Her istasyon oda için öğretmen tarafından bir istasyon şefi belirlenir. Klasik istasyon tekniğinde bir istasyon şefinden bahsetmiyorduk. Bir grup başkanı olabilir ama buradaki istasyon şefinin görevlerine sahip değil. İstasyon şefi uygulamalarımız sürecinde bizim oluşturduğumuz bir kavramsallaştırma. Uygulamanın nasıl yapılacağını düşünürken bir istasyon şefine ihtiyaç olduğunu gördük. İstasyon şefleri gruplarda sabit kalıyorlar ve söylenenleri yazmakla, diğer grup geldiğinde o zamana kadar yazılanları onlara okumakla görevliler. Yani istasyon şefleri odaları değiştirmiyorlar, odalarda sabit kalıyorlar. Diğer grup üyeleri geldiğinde onlara o zamana kadar yazılanları okuyorlar. Öğrenciler istasyonlara ve odalara gönderiliyorlar. Her grup gittiği istasyonda 4 dakika kalıyor. Daha önce de söylediğim gibi bu 3 dakika olabilir, 4 dakika olabilir, 5 dakika olabilir. Sizin kazanımınızın etkinliklerin özelliklerine göre değişecektir bu. Süre bittiğinde gruplar istasyonları, odaları değiştiriyorlar. Bu aşamada bu değiştirme işlemini öğretmenin yapması gerekiyor ve dikkatli bir şekilde not alması gerekiyor. Çünkü hangi öğrencilerin hangi odadan hangi odaya gideceklerini iyi takip etmesi gerekiyor. Çünkü öğrenciler tek tek gidecekleri odaya atanıyorlar. İstasyona yeni gelen grup bir önceki grubun bıraktığı yerden çalışmaya devam ediyor. İstasyon şefi görevini yaparak öncelikle o zamana kadar yapılan çalışmayı öğrencilere okuyor. Daha sonra öğrenciler çalışmaya kaldıkları yerden devam ediyorlar. Öğretmen bu süre zarfında odalar arasında gezerek çalışmaları takip edebiliyor. Öğrenciler tüm odaları gezdikten sonra bütün öğrenciler ana Zoom odasına geri dönüyor. Daha sonra istasyon şefleri yazılan ürünleri, oluşturulan ürünleri sınıfla paylaşıyor. Teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yeni teknik ve yöntemlerle bir arada olmak dileğiyle.